Kahramanmaraş'ta yapmış olduğu başarılı çalışmalarla adından sıkça söz ettiren tüp bebek, kadın doğum ve estetik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Adnan Yener, Türkiye'de hiçbir kamu ya da özel hastanede yapılamayan bir operasyonu daha gerçekleştirdi.
E, kesinlikle devlet hastanesinde böyle bir ameliyat yapılmaz,
Hocamız da,
Yani evet, böyle bir hizmet
yanlışlık var demiş eşim.
hocamız olmaz dedik yani.
verilmez, imkanı yok dedi. Bu özel bir yerde farklı bir şeydir dedi.
Tekrar araştırdık.
Ha.
Araştırınca gerçek olduğunu öğrendik yani.
Ve bu bizi gerçekten şaşırttı.
E, tabii insanlar bu, bunu bilmiyorlar. Hep özel hastanelerde bunların yapılacağını düşünüyorlar ama yok yani biz bunu yıllardan beri biz bunu yapıyoruz ama insanların haberi yok.
Çok sağ olun.
Böyle sizinki gibi tesadüfen duyanlar geliyorlar. Biz onları yapıyoruz.
İnşallah şifa kaynağı oluyorsunuz. İnşallah başka hastalarımıza da
Biz, biz memnun, e, tabii hastalarımız iyileştiği zaman biz de memnun oluyoruz.
inşallah.
İnşallah siz de memnun kalmışsınızdır.
Çok da, şu anda memnunuz.
Çok kaldık hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Güler yüzünüz son.
Tamam, çok sağ olun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Kahramanmaraş Necip Fazıl Kadın Doğum Hastanesi'nde görev yapan Doçent Doktor Adnan Yener, Türkiye'de ilk defa yapılan bir operasyonla Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinde yapılamayan bir ameliyatı daha imza attı.
Hastanemizde yine her zamanki gibi e, e, jinekolojik ameliyatla birlikte estetik ameliyatımızı gerçekleştirdik. Hastamız Ankara'dan geldi. Hastamızın işte e, jinekolojik bir rahatsızlığı vardı. Bir rahim ameliyatı ve yumurtalık ameliyatı olması gerekiyordu. Biz bu ameliyatını yaptık. Aynı anda e, rahim ve yumurtalık ameliyatının akabinde e, hem liposuction yani yağ alma işlemini yaptık. Fazla yağları vardı. Hem de karın germe ameliyatını birlikte gerçekleştirdik. Bugün ameliyatımızın dördüncü günü. Hastamız gayet iyi, memnun. Kendisi Ankara'dan bize geldi.
Doçent Doktor Adnan Yener, aynı ameliyat esnasında hasta genel anestezi altında uyutulurken hastanın jinekolojik rahim ve yumurtalık ameliyatıyla birlikte estetik cerrahi ameliyatını yani liposakşın ve karın germe ameliyatını birlikte yaptı.
Bu ameliyat Türkiye'de sadece bizim kadın doğum hastanemizde yapılmakta. Yani jinekolojik ameliyatla birlikte estetik ameliyatların yapıldığı tek hastane Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Devlet Hastanesi'nde biz yapıyoruz. Normalde bu ameliyatı kadın sağlığı ile ilgili ameliyatı bir hastanede bir hekim, bir takım hekimler tarafından yapılıyor. Hasta iyileştikten sonra üç ay, beş ay, altı ay sonra ondan sonra plastik cerraha gidiyor. Plastik cerrah tarafından da liposuction artı karın germe ameliyatı yapılıyor. Ama bizim hastanemizde rutin uygulamamız şöyle. Kadın sağlığı ile ilgili olan ameliyatını yapıyoruz. Akabinde de hemen ameliyatın akabinde karın germe ve liposuction ameliyatını yapıyoruz. Bu Türkiye'de olmayan bir ameliyat tekniği. Biz bunu Kahramanmaraş Kadın Doğum Hastanesi'nde yapıyoruz. Hastalarımız oldukça memnun. Biz de memnunuz.
Ankara'da iki bin on dörtten bu yana ben tedavi arıyordum ve bulamıyordum sonuç. Buraya geldim. Hocamızın güler yüzü, ilgisi, alakası, aynı zamanda hemşirelerimiz kendi evimde hissettirerekten bir ameliyat gerçekleşti ve inanamadığım şu oldu. İlk andan itibaren hiç ağrı hissetmedim. Yoğun bakımdaki bir hasta hiçbir ağrı hissetmeden kendi evimde gibi, yani biraz anlatamıyorum duygularımı. Hocam çok farklı bir şeyler hissettirdi. Böyle bir hekim görmedim ben. Açık konuşayım hocam. İlgisi, alakası, hastayı bilgilendirmesi, Ve ağrı hissetmemek bana çok enteresan geldi. Buraya geldim, ilk dakikadan itibaren hocam hemen teşhisimi koydu. Hemen ameliyatını aldı ve karnımda çok çirkin bir şey vardı. Sezeryanımdan dolayı çok kötü, dengesiz aşağı yukarıydı. Bunu düzeltti. Bu kadar ağır bir ameliyata da hiçbir ağrı hissetmeden dördüncü günümü tamamladım. Eline emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Hemşirelerim öyle melek gibi, <laughs> yani gerçekten bebek gibi bakıyorlar. Psikolojik olarak çok iyiyiz burada. Yani kendimi hasta gibi hissetmedim, açık konuşayım.
Kadın sağlığı ile ilgili jinekolojik hastalığı ve daha önce geçirmiş olduğu doğum ve ameliyat deformiteleri nedeniyle Ankara'da ve yurt dışı, İngiltere, Londra'da birçok doktora başvuran hasta Fatma Karaca, Kahramanmaraş Devlet Hastanesi'nde görev yapmakta olan Doçent Doktor Adnan Yener'in adını televizyonda duyarak kendisine başvurup jinekolojik ameliyatıyla birlikte estetik ameliyatını yaptırdı.
Bu ameliyatın en büyük avantajı şu. Hastanın kadın hastalığı, kadın sağlığı ile ilgili bir hastalığı var. Bununla ilgili ameliyat olması gerekiyor. Biz bu ameliyatı yapıyoruz. Aynı anda hastanın daha önceden geçirmiş olduğu ameliyatlara, doğumlara bağlı olarak karın bölgesindeki olan deformitelerin de aynı zamanda giderilmesi, yani karın germe ameliyatının yapılması ve fazla olan yağların da alınması. Yani annelik estetiği diyoruz biz bu ameliyata. Yani kadın hastalığıyla birlikte yapılan bu ameliyata annelik estetiği diyoruz. Biz bunu kadın doğum hastanemizde rutin olarak yapmaktayız. Bu hastamızın da özellikle Ankara'dan duyup bizim yanımıza gelmesi bizim için anlamlı olduğu için biz bunu gündeme getirdik. Bu anlamda hastamız da memnun, biz de memnunuz hastamızdan.
Ankara'dan gelen kırk beş yaşındaki Fatma Karaca ise devlet hastanesinde böyle bir imkanı bulmanın mutluluğunu yaşadığını dile getirerek Doçent Doktor Adnan Yener ve ekibine teşekkürlerini iletti.
Görevimiz sebebiyle üç yılda Londra'da kaldık. Londra'da da birçok özel hastaneye, devletimizin verdiği imkanlarla çok çok özel hastanelere gittik. Orada da bir sonuç alamadım. O şekilde dediğim gibi Ankara'da artı Kayseri'de. Kayseri'de de gittim. Hiçbir sonuç alamadım. Sürekli uzadı bu süreç. Ama geldiğim günden itibaren <laughs> hocam hemen kararını verdi ve kurtuldum, şükürler olsun.